Uzaktan bakıldığında pamuk yığınlarına benzeyen, adını da bu benzerlikten alan Pamukkale'deki eşsiz travertenlerin nasıl oluştuğunu, beyaz rengin nereden geldiğini biliyor muydunuz? Dünya çapında eşi benzeri olmayan muhteşem görüntüsüyle Pamukkale, dünyanın dört tarafından ziyaretçi akınına uğruyor. Pamukkale'deki termal suların on beş bin yıldır aktığı düşünülüyor. Suyun içinde kalsiyum bikarbonat var. Sıcaklık otuz beş derece. Termal sular aktıkça içindeki karbondioksit ve karbon monoksit buharlaşıyor. Geriye kalsiyum karbonat kalıyor. O da çökelerek suyun aktığı yerlerde beyaz renkte ince bir kaya tabakası oluşturuyor. Tortular farklı renk ve biçimlerde, bazen havuzlu teras, bazen de sarkıt biçiminde oluşumlara neden oluyor.